Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Malatya'nın Pütürge, Doğanyol ve Kale ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. Malatya, Doğanyol, Koldere'ye üç kilometre, Malatya Kale, Karahüseyin'e dört buçuk kilometre, Malatya Pütürge Tosunlu'ya dört kilometre, Malatya Pütürge Çığırlı'ya dört buçuk kilometre, Malatya Doğanyol Damlı'ya beş kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Malatya'ya, Doğanyol'a, Kale'ye, Pütürge'ye, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.